Müge'nin oyunculuğunu nasıl buldun? Şüpheyi izleyebildin mi hiç?
Ne yazık ki izleyemedim çünkü bizim prova dönemimize denk geldi Şüphe'nin başlaması.
Evet.
Daha sonra da oynamaya başladık, sonra da yakalayamadık.
Yakalayamadınız.
Evet.
Müge, Duygu ayrılmadan Müge'ye hazır sırası gelmişken bir şey soracağım. Senin menşei çıkış aslında reklamlardan değil mi? Doğru mu? Yoksa daha önce dizi miydi?
Evet. Yok, reklamlardan.
Reklamlardan. Bu reklam işi yani bir garip bir iş.
Meşi.
Diziye bile, diziden bile insanlar patlayamayabiliyor. Televizyonda bir sürü şey yapıyorlar, patlayamıyor. Olmuyor, olmuyor. Reklamlardan çok fazla dizi sektörüne, sinema sektörüne adam çıkıyor.
Evet, evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Evet.
Evet.
Senin en son oynadığın reklam hangisiydi? Adını söyleme.
Neden?
En son.
Öyle bir soru yani. Evet.
Şöyle örnek verebilirim.
Bir yer yarılıyor da yukarıdan baktığında ha evet.
Şuna benzer bir şey. Evet.
Mügeciğim sessiz sakin misindir? Böyle içine içine mi gülersin? Bir
Hayır, biz konuşuyoruz burada.
Konuşuyoruz burada çok.
konuşuyor musunuz kendi aranızda?
Evet.
Eğleniyoruz, evet.
Ha tamam, özür dilerim.
Şey dedik, bizim fan kulüp bugün gelemedi. Ha, o
Harika.
Kendi kendine, ben ona, o bana tezahürat
sırada ha. <laughs> Değil mi?
Programı yanlış anlamış olmayın.
ediyor.
Benle konuşacaksınız.
Yok.
Programın şeyinde ben varım yani içinde. Evet. Anlat biraz bize, ne yaptın? İzmir'den yola çıktın. Sonra Eskişehir mi kazandın? Norveç'e gitmişsin. Bir şeyler olmuş. Biraz seni tanıyalım.
Evet, biraz gezdim.
Evet.
İzmir'den sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde okudum. Sinema, televizyon.
Harika. Bizim okuldan.
Evet, Eskişehirlilik <laughs> böyle bir üç kişi.
Evet. Kaç mezunusun? Sen, Mete sen de mi Eskişehir'densin? Evet.
Evet, 2006 mezunuyum.
2006 mezunusun. Evet. Kaç doğumlusun Müge?
İşte 80'li yıllar diyelim.
O ne ya?
Anladım. Birkaç sene sürdü diyorsun yani böyle.
<laughs> Evet, biraz uzun sürdü.
Tam belli belirsiz.
Biraz, evet.
80'li yıllar.
80'li yıllar.
Ufak ne? Ufak duruyor değil mi?
89'lu bile olabilir.
89'da olabilir evet. 80'lerin değil mi? Kaç doğumlu olabilir Müge? 92'li olabilir diyor hala. Arkadaş yandaki kanaldaki programı mı izliyorsun? Bizde demin dedi ya 80'ler diye. 80, evet.
O öyle düşünmüş.
Peki yaşla ilgili seninle ilgili internette bir şeyler var biliyorsun. Herkes bulmaya çalışıyor acaba kaç yaşında nedir? Sonra Norveç niye?
Norveç niye? Çünkü yani medya alanında bir şey okumak istedim. Sonra işte birkaç Fransa, Çek Cumhuriyeti veya Norveç ihtimalleri vardı okullar arasında, üniversitede.
Ha üniversite için. Evet.
Norveç'i tercih ettim çünkü oranın kültürünü çok seviyorum. Yani İskandinav kültürünü ilginç buluyorum.
Gidene kadar biliyor muydun Norveç kültürünü?
Yani çok fazla bilmiyordum ama az çok yani daha enteresan, daha hani bize uzak olan bir kültür olduğu için oraya gittim ve orada işte medya ve reklamcılık alanında işte fotoğrafçılık, Photoshop, işte İskandinav kültürüyle ilgili dersler aldım.
Evet.
Çok güzel bir şeydi.
Yabancılık da çekmemişsindir. Bir yabancı tipi var çünkü.
Çekmedim, evet.
Ha?
<laughs>
Müge'de acayip bir yabancı tipi var. Birisine benziyor Müge.
Biraz
Evet ama
Ha?
kuzeyli tipi var.
Kuzeyli tipi var yani, bir İskandinav tipi var.
Evet var biraz.
Ama birisine benziyorsun sanki.
Ya dışarıdan böyle daha
Kime benziyor?
bulacağım ben. Ben bulacağım.
Ha?
Bakıyorum daha.
Bak <laughs> şöyle bir
durağan ama içi sıcak gibi geldi bana.
Ben göstereyim mi kime benzediğini?
<laughs> Hadi bakalım.
Bizim arkadaşlar valla yan yana koymuşlar, gerçekten de benziyor yani. Bir görelim bakalım kime benzediğini.
Ben biraz Romy Schneider'a benzettim.
Ben biliyorum neyi yaptığımı biliyorum.
Romy Schneider değil ya, bak kime benziyor.
Benzemiyor mu?
Sizden sadece renkleri benziyor.
Vallahi benziyor. Bak ağız yapısı. Hayır ya, ağız benziyor.
Nereden ağız yapısı benziyor canım?
Devam et. Bak burunlar da aynı.
Hakikaten benziyor.
Evet.
Kaşlar aynı.
Ya aynı familyadan, evet.
Ya ben bunu gördüğümde çok gülmüştüm.
<laughs>
Alın da aynı, evet.
Kaşlar aynı değil.
Vay be, bizim Brad Pitt'imizsin yani ha, vallahi.
Müge'nin kaşları daha güzel.
Evet, değil mi? Bizim Türk Brad Pitt'i.
Bundan sonra bizim yeni Brad Pitt'imiz.
<laughs> İşte burada diye.
Evet. Süpermiş. Sonra döndün.
Sonra döndüm. İstanbul'a geldim. İstanbul'da işte biraz kamera arkasında çalıştım. Reji, prodüksiyon vesaire.
Evet.
Sonra fotoğrafçılığa geçtim. Yani styling ve moda ile ilgilendim. İşte o sırada tabii öyle bir taraf da var.
Ha, öyle bir taraf da var yani. Evet.
Sonra işte styling yaparken biraz tabii arkadaş çevrem de biraz bu şeyde olmaya başladığı için işte kendi projelerimizde işte hadi Müge gel seni çekelim, işte modellik bize yapar mısın, işte ya da işte şurada bir iş var hadi oraya da beraber gidelim falan şeklinde. Hani hep böyle bir arkadaş çevresinde biraz kamera önüne yavaş yavaş geçmeye başladım.
Evet.
Bu sırada işte reklam teklifleri geliyordu. Onlardan da işte ilk bir tanesi oldu. Ondan sonra zaten diğerleri <laughs> geldi. İsim veremediğim için biraz böyle şey oldu şimdi.
Geldi. Evet, tamam, anlıyoruz, evet.
O oldu, diğerleri geldi <laughs> falan gibi.
Ama bayağı bir reklamda gördük seni. Evet.
İşte sonra da biraz bu işin eğitimini almaya karar verdim. Hani madem ki reklam bile olsa bir şekilde bir ekran önü maceram olacak belli ki. Bari bunun da eğitimini alıp işte daha profesyonel bir şekilde yapayım diyerek T-Performance'a başladım ilk Hakan Pişkin'le çalışmaya. Orada işte yavaş yavaş işte böyle gide gele falan biraz daha oyunculukla ilgilenmeye başladım. Sonra da dizi oldu zaten.
Buraya kadar geldi. Ve en son Kanal D'de Şüphe dizisinde nihayetlendi bu oyunculuk.
Evet.
Yani şu an devam ediyor ama Şüphe ile beraber.
Evet. Aha.
Şimdi kanal bizim kanal yani. Kanal D bizim kanalımız, Şüphe de bizim dizimizdi.
Kanal bizim kanal.
İyi de başladı. Dizi gerçekten de güzel de başladı. İyi de prodüksiyonu vardı yani, yapımı da iyiydi.
Evet.
İyi de para harcanmıştı. Yani görüntüsü, çekimi, oyuncuları değil mi? Çok acayip oyuncular vardı yani Şüphe'nin içinde.
Evet, doğru.
Hem karşısındaki program diziden dolayı biraz belki başka sebeplerden dolayı çok herhalde istenildiği gibi gitmedi ve erken bir final yapıldı. Doğru mu? Şüphe dizisinde. Ama Şüphe dizisinin içinde en çok konuşulan karakter sen oldun.
Evet. Öyle mi?
Yani tabii ki sen oldun çünkü o striptiz sahnesiyle sen oldun. Bu striptiz...
Oo.
Evet.
<laughs>
Evet, bu striptiz sahnesi böyle mi karşılanıyor genelde? Bak striptiz diyorum. Ooo!
Mandıra mı var ya?
Bu bir
Oradan da öyle bir
<laughs>
film, bu bir dizi yani.
bakış geldi.
Bu da bir rol verilecekse, bir şey yazılacaksa o da oynanacak orada ama.
Evet.
Sen nasıl değerlendiriyorsun bunu? Nasıl karşılandı bu? Yani Başka bir türlü mü bakıldı buna? Ne oldu? Bir şey açıklama yapmak zorunda mı kaldın? Birilerine bir dert mi attın?
Yok, açıklama yapmak zorunda kalmadım. Tabii ki bir şekilde sorular geldi bu sahneyle ilgili. Ben de daha çok yani olayın oyunculuk tarafından bakıyorum. Sonuçta o bir karakter ve o karakterin bir duruma karşı olan tepkisi bir şekilde esasında o yaptığı şey.
Evet.
Yani yaşamış olduğu bir acı, işte acılarını normalde çok fazla belli etmeyen bir insanken yani o zamana kadar da hiçbir tepki göstermemişken, yani dedesinin ölümüne bir şekilde.
İnsanların bunu böyle algıladığına inanıyor musun? Yani şu anda sen açıklarken açıklayabiliyorsun bunu bildiğin için. Ama sen striptiz yaparken dışarıdaki, ekrandaki insanların dedesine karşı içsel sıkıntısını böyle atıyor dediğine. Çünkü hani ondan dolayı diyorum yani sıkıntı oradan kaynaklanabilir diye.
Yok demiyorlar.
Ha?
Ya yok.
Yani işte öyle
Evet.
Yani oynadığın karakterle kendi karakterini çok özdeşleştiriyorlar genelde.
düşünmedilerse bile, evet.
Evet. Ondan dolayı.
Öyle bir durum var. O yüzden açıklama yapmak zorunda kalıyorsun.
Evet.
Yani öyle anlaşılmadıysa bile bana sorulduğu zaman ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum işte bu şekilde.
Halbuki senaristin yarattığı bir dünya bu yani. Sorulacaksa ona sormak gerekiyor.
Senaristin yarattığı bir dünya da Türkiye'de bir televizyon kanalında bir dizi filmin içinde senaryo geldiğinde Müge bu sahnede striptiz yapar dediğinde herhalde orasında ha güzel öteki sayfaya geçelim diye <laughs> geçmiyorsun.
Tabii.
Oraya bir takılırsın yani, ben bunu yaparsam ne olur, bundan sonra ne olur, arkasından ne olur, kime cevap veririm, hangi gazetene yazar, oradan konu buraya gider mi, oradan öteki tarafa gider mi? Bu bizde bir tane bir şey seyredip de öyle kalmıyor ki. Onun arkasından devasa bir sürü şey oluyor. Yani onu yaşadın mı diye öncesinde o sıkıntıyı.
Yani çok kendi adıma konuşmak gerekirse çok fazla beni etkileyen bir şey olmadı. Hani çünkü ben orada bir performans sergiledim.
Sağlam.
Yani o
Evet.
Rahat.
benim için bir danstı orada. Yani bu yere gelir yani striptiz olabilir.
Güzel.
Çünkü bu bir sahne performansı olduğu için.
Yeri gelir horon da çekerim diyorsun.
Evet, horon da çekerim. Çok da severim
Evet.
O zaman bir
Açıklamada yapmışsın zaten.
Karadeniz kültürünü.
Evet. Peki.
Yani tango olabilirdi. Başka bir şey, herhangi bir şey olabilirdi.
Olabilir.
Yani o sadece hani striptiz biraz daha hani başka bir taraftan algılandığı için öyle oldu.
Ama oldu.
Ama esasında o da bir gösteri ve o da bir dans türü esasında.
Neden acaba?
O yüzden ben öyle bakıyorum olaya.
Bizim çok fazla görmediğimiz bir dans türü de yani hani günlük hayat içerisinde.
Yapmak çok.